Tottenham Nottingham Forest maçına gidiyoruz. Bu adam çok şanslı ya. Bize dediler ki size hani özür mahiyetinde yeme içme böyle maç öncesi hediye edelim.
Ben de böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Bu bitti.
Bokunu çıkartmayacağız dedik, yapma Allah aşkına. Ben anneme 2-3 taneye kadar okey dedim. Sen şu anda
7.
Gençler severiz bu ilk çıkış anını. Tottenham'da kara gece. Tottenham'da kara gece.
Tamam bitti de yani neyle devam edeceğiz?
Hala hayata devam ediyor adam ya.
Yiyor, evet, devam ediyor.
Ne yapayım?
Okay, Cimbom, let's go.
Let's go.
Şımarık bir Peaky Blinders'la beraberiz. Şu anda nereye gidiyoruz? Tottenham Nottingham Forest maçına gidiyoruz. Deli gibi hastayım. Bugün Premier Lig maçı seyredeceğiz. Normalde biz Arsenal'liyizdir. Tottenham'da Arsenal'in ezeli rakibi diyelim. Ama bugün Tottenham maçına gidiyoruz. Babam özel şapkasıyla maça çok hazır. Bugünün olayı ne? Aslında biz maça gitmeyecektik. Galatasaray-Fenerbahçe maçı vardı. Evde maçı izleyecektik ama Fenerbahçe'nin
U5 ile değil mi? 5 yaşta çıkacakmış değil mi?
5'e mi düşmüş?
Evet, U5 ile çıkacaklarmış.
maçın çıkmayacağını, ya maça çıkmayacağını, ya hala sürprizlere de açız, maç da olabilir. Olursa ikinci yarı hem Tottenham maçını seyredeceğiz hem de Galatasaray-Fenerbahçe maçını izleriz diye düşünüyoruz. Bakalım, biletlerimizi aldık. Şimdi Londra'ya gidiyoruz. Ama patronun acısı büyük arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bel fıtığı var, sıkıntısı büyük. Babamın sorununu şu çözer, bu çözer diyorsanız bir yaparız, bir şey yaparız. Alttan bir şey var, L1'e bir şey çektiririz falan diyenleriniz varsa yazabilirsiniz yorumlara. Bir sorunumuz daha var. Küçük bir sorun daha var. Küçük bir sorun benim için ama babam için büyük bir sorun. Maça bakın şöyle küçük çantalarla falan gidiyoruz. Termosa izin vermiyorlar. Ama babamı tabii ki yolda besleyeceğiz, büyüteceğiz. Onu bir yerlere ara paplara oturtturacağız. Merak etmeyin. Bugün güzel geçecek baba. Hiç merak etme.
Peki bu tren istasyonunda bir şey yok mu?
Hay baba, bu tren istasyonunda sana bir şey bulamayız şimdi. Küçük. Orada soğuk bira vardı, istersen.
Ha, ben bir açmam.
İçmez misin?
Vallahi açmam.
Babamın da böyle şeyleri var. Onu içmem, bunu içmem. O yüzden de yapacak bir şey yok. Şimdi gidiyoruz gençler. Bakalım Tottenham maçını seyredeceğiz.
Gençler, stattayız, Tottenham stadında. Burada bak şimdi Peaky Blinders'ımız da burada. Burada abi bir sürü
Son hayranı var.
aynen son. Babam son.
Ya G de benden olsun ya.
Aynen. Son hayranları burada imza için bekliyor. Çünkü stada ayrı geliyorlarmış abi. Birazdan da işte hani stada gelmiş olurlar diyorlar. O yüzden de bir imza için bekliyorlar takım otobüsünü. Tabii ki biz beklemeyeceğiz. O kadar da son hayranı değiliz. Şimdi stada doğru gidiyoruz. Bakalım içeri gireceğiz. Gençler, bu adam çok şanslı ya. Şov yapma, şov yapma. Ya arkadaşlar bakar mısınız neredeyiz şu anda? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Ve olayı anlatıyorum size. Bu babamın şansıdır. Zaten beli çok ağrıyordu, çok mutsuzdu. Ne yapacağız, ne edeceğiz falan diye. Neyse abi ben internetten biletlerimizi aldım ya. Tam bir İngiltere olayı arkadaş. Biletlerde sıkıntı çıkmış. Benim aldığım yer yani çift bilet satmışlar belli, bildiğin aynı. Yani Türkiye mantığı. Bana hiç söylemeseler de anlamazdım bile. Bu stada hiç gelmedim sonuçta. Bir anda böyle bir sağa sola anladım yani, bir olay çıkıyor böyle bir aa nasıl oldu falan. Neyse arkadaşlar bizim biletimiz olması gerekenden bir kademe düşükmüş. Biletler için de 85 pound falan verdik. Galiba biz işte 60 poundluk bir yerde oturacağız. Ama bize dediler ki size hani özür mahiyetinde hospitality, yani yeme içme böyle maç öncesi hediye edelim. Bu adamın şansıdır.
Ben de böyle şeyleri hiç sevmiyorum.
Aynen. Babam da hiç sevmez böyle şeyleri biliyorsunuz. Yani gerçekten buluyor ya. Bu adamı buldu ya.
Çok çektim. Belimin ağrısından çok çektim. Dolaş dolaş bunları hak ettik yani. Ama hak ettiğimiz şeyleri bir göstersene ya.
Aynen. Bak yani çok çok ekstra bir şey yok tabii ki. Ama ya bu adamı bu.
Sonra sağlığa
Hadi bakalım. Ve yani bedavadan yemek yiyoruz şu anda. Birazdan da maç başlayacak. Bir Arsenal'li olarak rakip takımımızın maçına geldik.
ve yemeğini yiyor.
Aynen ve yemeğini yiyoruz.
İçkisini içiyor.
Keşke bugün Fenerbahçe ile de maç yapabilseydik. Bunu her seferinde söyleyeceğim bugün.
Zor.
Ha.
Bu bitti. Bundan bir alsana.
Baba bak anneme söz verdim.
Neyin?
Bokunu çıkartmayacağız dedik, yapma Allah aşkına.
Bak anneciğim, bir kere daha şey yapıyorum sana, tembih ediyorum.
Hı.
Lütfen babana oralarda sahip çık. İçki şey durumlarını güzel ayarla annem.
Hani ne olacak zaten o kadar çok içki içemez orada, kaç tane içecek?
Ne olursun. Ay ne bileyim yani, tamam o kadar içemez de yani zaafı biliyorsun. Hadi 2. Tamam 2.
Ben ama zorlayamam, nasıl durduracağım babamı iki?
2.
Anneciğim sen de yoksun, ben tek başıma babamı nasıl zapt edeyim, öyle şey mi olur?
Oğlum baban şey mi, gladyatör mü yani zapt dediğin ne? Babacığım içmeyeceğim dersin.
Tamam.
2 dersin.
Tamam.
Tamam.
Denk gelmiş yani.
Tamam anlıyorum da daha maça 2 saat var.
A few moments later.
Daha maça 1 saat var ve babam gayet güzel pizini yaptı. Ne diyorsun patron? Durum nedir?
Tribünlere alkollü şeyle inilmiyormuş. Sadece soft içeceklerle. Şimdi hayır, o kolanın içine bir şey koysak falan alkol kontrolü var içeri girerken.
Baba kolanın içine bir şey koydurtamayız <laughs> da yani. Şimdi şöyle sen böyle içmeye devam edeceksin işte. Maçı şey yapacağız.
Maçı ne yapacağız?
Ne?
İşte yapacağım.
Maçı seyredeceksin de işte yaz bedavadan şu anda içiyorsun baba. Ben anneme 2-3 taneye kadar okey dedim. Sen şu anda
7.
Gençler durum bu. Manchester maçı istediğimiz gibi gidiyor. Her şey yolunda. Ya bugün güzel şeyler olacak. Ama tekrar söylüyorum. Keşke bugün Fenerbahçe ve Galatasaray maç yapabiliyor olsaydı. Ve biz bu maça gelmiyor olsaydık ve Galatasaray-Fenerbahçe maçını izliyor olsaydık. Gençler 2-2 Manchester. Son dakika son pozisyon. Ananı. Bitti bu iş. Bitti bu iş patron. Bitti bu iş.
Ne oynadık biz? 2'den 0.
2'den 0. Bu adam biliyor bu işi. Burada ayda 50 pound iddiam var. Çok görülüyor ya. Bu adam biliyor bu işi, saygı duyun. Gençler severiz bu ilk çıkış anını. Tottenham'dayız.
He's won an illustrious career. He's now played 400 times for Tottenham Hotspur Football Club. Nice one, Sonny. Many congrats. Here's to the next 400. Enjoy the game. Get behind your team.
Bunlar dayak istiyor.
Nottingham çok iyi. Hayır hayır, ben sevdim Nottingham'ları. Net Arsenal'li bunlar. Renktaş. Nottingham seyircisine aşık oldum. Tam bir Göztepe seyircisi ya. Tottenham'da kara gece. Tottenham'da kara gece. Yok abi yok, offside falan yok. Eyyam yapma hoca. Eyyam yapma.
Ali Koç takımı çek sağdan Ali Koç.
Aa, penaltı. Hoca. Hoca çal.
Var var var.
Var var var.
Beraberlik bir şey mi veriyor orada? Babam 3 dakika kaldı ilk yarıya. Hadi biz içkiye gidelim ya. Satış bu maçı.
Baba maç bu gol olacak ya. Gol olacak yapma.
Hayır ya, bu maç Nottingham'ı ligde bırakma maçıymış bu ya.
Hadi içki almaya gidelim, tamam.
Hadi gidelim değil mi?
Dakika 43. Gol olur mu? Gol olursa çok üzülürüz ama. İzleyemezsek onu.
Hayır, içeride seyrederiz. Bunlar dakik adamlar ki maç ilk yarı bitmeden bize içki de vermez bunlar.
Evet, iyi.
Devre arası diyorlar ya.
Devre arası bedava içki var diye aynen devre arasını bekler ya.
Böyle böyle saati gösteriyorlar ya. Ya kalkıyor mu? Kalkıyor ya.
A few moments later.
Bedava içki var diye son 3 dakikayı içeriden izliyoruz. Var mı böyle bir şey? Babamın tarzı çok efsane değil mi arkadaşlar? Kendisinin gözlüğü numaralı diye sürekli her yerde kapalı alan açık alan onu kullanıyor ama güneş gözlüğü. Baba arkamızda stat var, biz buradan izliyoruz ya.
Son bir dakikaya bitiyor. İşte al.
İlk yarı notum Timo Werner bize FM'nin yaptığı en büyük kazıktır. Hiç iyi bir oyuncu değil. Tam bir çöp bence. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Timo Werner bir çöptür. Onun dışında sonda 400. maçı olduğu için heyecanlı. Değil mi baba? Ne diyorsun? Nasıl bir maç?
Yani maç olarak yani heyecanlıydı. Güzel. İki takım da bastırıyor falan ama yani bir şey eksik ama ya.
Gol mü? Gol de değil. Karşılıklı gol de var.
Gol de değil. Ne eksik? Bir şey eksik.
Şey mi? Kaos mu? Türk futbolundaki kaos olabilir mi?
Var var ama yo Nottingham'lar fena çıkaracaklar.
Ya bir şey diyeceğim gençler.
Bak bu maç böyle bitmez.
Net. Nottingham. Ben aşık oldum. Nottingham taraftarı çok iyi ya. Buradan dönüşte dış sesimize linci yapıyorum. Nottingham'a taşınıyoruz. Kırmızı beyaz da forması var. Ben o kombineyi alırım. Çok iyi ya. Şimdi ben telefonumu açacağım ve bir yandan da Galatasaray Fenerbahçe maçımsısını izlemeye, yani ne olacak, nasıl başlayacak bakalım, bir yandan da o maçı izlemeye çalışacağız. Sonuçta derbi.
Tottenham adamın. Ha, gol atmış bak. İki bak.
Attık mı? Icardi'me bak be. Icardi'me bak be. 50. saniyede attı golünü. Çok iyi ya. Gençler maçtan çıktık. Abi çok eğlenceli bir Premier Lig maçıydı ya. 3-1 bitti. İddiada kazandık. İşimizi bitirdik. Bu arada gördük ki Ali Koç'un istediği olmamış. 50. dakikada Icardi'nin bir tane.
Saniye.
50. saniyede özür diliyorum. Ya arkadaşlar ne gerek var bak ben Arsenal taraftarıyım. Geldim Tottenham'da maçımı izledim. Sevgili dostlar ne gerek var bu U19'ları çıkartıyorlar. 15 yaşında çocuklara Ya gerçekten ayıp ya. Ayıp ya. Bugün keşke bu maça gelmeseydik de evimizde biz derbimizi, o güzel derbimizi izleseydik. Fenerbahçeli dostlara da selam olsun. Tek bir şey söyleyeceğim. Galatasaray siyasi erki kendini mıncıklatan Dursun Özbek'ten ibaret değildir. Halkındır. Fenerbahçe'de kendini Fenerbahçe'nin sahibi sanan Ali Koç'un değildir. Fenerbahçeli dostlarımızındır. Allah aşkına şu yani bu işleri bitirelim de güzel güzel futbolumuzu oynayalım ya. Federasyon da değişsin. Ya gördük bugün güzel futbol, hoşça vakit geçirmek. Allah aşkına bunu geçirelim arkadaşlar. Lütfen.
Tamam bitti de yani neyle devam edeceğiz? Olur ama bak.
Allah aşkına gözüm durmuyor, yerinde durmuyor.
Ay ama bak, bak sesim kısıldı ya, bağırdım Tottenham Tottenham diye, bak sesim kısıldı, hak etmedik mi ya bir şey?
Baba kamerayı düz tutamıyorsun. Ben görüyorum yamuk duruyor. Yapma Allah aşkına ya.
Olur mu canım, bak al bak bak bak.
Oğlum ne konuşmuştuk biz? Böyle yani şu an sana bakıyorum, babana bakıyorum. Bir evet gerçekten
Babama hiçbir şey olmadı. Domuz gibi. Bu adam 7-8 tane viski içti.
ama yani ne demiştik böyle bir
Ben yaşlanmışım abi. Yaşlanmışım.
ah çocuğum benim kıyamam ben.
Benim ömrüm gitti burada. İçmediğimiz çişimiz kaldı babam affedersin.
E, tövbe.
Her şeyi içtik bugün ya. Bedava ne veriyorlarsa içtik orada. Ama acaba seni en son Camden'a mı götürseydi? Seks shop'a uğrardınız, anneme sürpriz hediyeler alırdım.
Ay nasıl oldun? Ah, tövbe tövbe.
Hadi GoyGoy'a devam. Hala hayata devam ediyor adam ya.
Yiyor, evet, devam ediyor.
Ne yapayım?